Herkese merhabalar. Sporseverler kanalıma hoş geldiniz. Evet, beşinci haftaya geldik. beşinci hafta sonunda namağlup lider Aytemiz Alanyaspor. İkinci Fenerbahçe Göztepe deplasmanında galip gelerek ikinciliğini sürdürdü. <clears throat> Galibiyeti olmayan Ankaragücü ve Gaziantep Futbol Kulübü henüz galibiyette tanışamadılar. Yenilgisi olmayan Alanyaspor, Fenerbahçe ve Konyaspor hala beş hafta sonunda yenilgisi olmayan takımlar arasında. Ligin beşinci haftasının açılış maçında Çaykur Rizespor Ankaragücü'nü üç bir mağlupken beş üç yenmeyi başardı. Sayısız goller de kaçtı. Hatta sekiz gol yerine belki de on iki golün olacağı bir maçtı. Başkent takımları ne yazık ki iyi değiller. Ankaragücü de zaten bir türlü düzen tutmadı. Alper Potuk yönetiminde kaptanlık bantı da Alper Potuk'taydı fakat takımını on kişi bıraktı. Belki mağlubiyeti mimarlarından oldu diyebiliriz. Aslında üç bir öne geçip de maç kaybetmek kötü bir şey. Tabii Çaykur Rizespor da iyi futbol oynadı. Hatta attığı kadar da kaçırdığı gibi bir şey var yani. <clears throat> Çaykur Rizespor tabii şöyle söyleyeyim, bu iki takımın mücadelesiydi. Bu düşme hattında avantaj sağlar Çaykur Rizespor. Yine tabii ikinci devreye kadar. İkinci devrede ne olur onu bilemeyiz de Ankaragücü henüz istenilen seviyede değil. Çaykur Rizespor da e, sayısız gol fırsatlarından yararlanmıyor. Geçen, geçen hafta da öyleydi. Bu hafta ama bu kez golleri değerlendirmeyi başardı. Gerçi penaltılar vardı, kırmızı kart vardı. O da ayrı konu ama sonuçta galip geldi. Galip geldiği için de tebrik etmek gerekir. Evet, H E S Kablo Kayserispor e, kendi sahasına Sivas Demir Grup Sivasspor'a üç bir mağlup oldu. Burada başkana falan e, olaylar oldu. Başkanı ne bileyim darbe yemiş herhalde başkan. Bunda yani ayıp bir şeyler, bunların olmaması gerekir. Futbolda tabi galibiyet olduğu kadar mağlubiyet de olacak, beraberlik de olacak. Ama bir bayana bunların yapılması, bayan da olsa erkek de olsa yani yapılması yanlış bir şey. Bunların olmaması gerekir. Tabi bu da hep işte eğitim, eğitim şart diyoruz ya. Eğitim de yetmiyor. Kültür seviyesinin yükselmesi gerekiyor. Bunlar da onu önemli konular. Gerçi dünyanın her tarafında oluyor diyoruz ama Türkiye'de olmaması gerekir diye düşünüyoruz yani. En azından Türkiye'de güzel şeylerin olmasını isteriz.
Kayserispor ne yazık ki iyi değil. Geçen hafta galip gelmişti ama bu hafta da evet, ama şimdi Demir Grup Sivasspor zaten kaldığı yerden devam ediyor. İki tane önemli oyuncusunu kaybetmesine rağmen zaten başarılı. Emre ile Mert Hakan Yandaş'ı verdiler fakat yine güçlüler yani. Rıza Hoca işini iyi biliyor. Zaten kurulu bir takım var. Onunla devam ediyor. Zirveyi zorlayacak takımlardan birisi olduğu için <clears throat> bunda Kayserispor da zaten bir türlü toparlanamadı. Yani istenilen seviyede değil futbol olarak. Bu da tabii başarı değil, başarısızlığı getiriyor. Zaten geçen sene düştüydü. İşte tamam şu anda devam ediliyor ama böyle böyle giderse yani istenilen seviyede değil ve yani gene son sıralarda yer alacak gibi. Sivasspor'da attığı üç golle üç puan aldı. Ee, aslında Sivasspor'un iki, ilk golü güzel de diğer golleri de yani biraz e, Kayserispor'un yaptığı hatalar vardı. İşte bunlar ya zaten hata olmadan da gol olmuyor. Bunları da unutmamak gerekiyor. Ama Kayserispor iyi değil. Sivasspor'da zaten iyi futbol oynuyor. Rakımı yüksek olan bir yerde oynandı. Kayseri'nin hani biraz da derbi havası kokuyor. Bunların arasında büyük bir rekabet var yıllardan beri gelen. Onlar da etkili oluyor tabii. Galip geleni tebrik etmek gerekir. Evet, İttifak Holding Konyaspor kendi sahasında Malatyaspor'la berabere kaldı. Ne yazık ki Konyaspor e, istenilen seviyede değil. Geçen maçlarda daha iyi oynuyordu. Bu maçta iyi oynayamadı ama Malatyaspor da toparlandı. Onu da göz ardı etmemek gerekir. Hatta mağlup dururken mağlup oldu. Sonra beraberliği yakaladı. Konyaspor e, mağlubiyeti olmayan takım. Zaten iyi futbol oynuyordu. Geçen sene zaten düşme hattına yakınken iyi futbol oynuyordu. Bunu da devam ettirirse düşme tehlikesi de yaşamaz ama şu anda istenilen seviyede henüz değil. Zaten e, bir maçta eksik, hani bay geçtiği için e, herkesin beş maçı varsa onun dört maçı var. <clears throat> Ama Malatyaspor da zaten e, o da istenilen seviyede değil yani. Tamam yani şey olarak oynuyor ama yeterli değil. E, biraz yani denk kuvvetleri mücadelesi şeklinde geçti ve bir bir bitti. Evet, bu hafta Atakaş Hatayspor ve Erzurumspor maç yapmadılar. Çünkü Covid on dokuzdan dolayı on yedi futbolcusu ve Ömer Erdoğan'ın Covid'e yakalanmasından dolayı bu hafta maç yapılmadı. Fatih Karagümrük Kasımpaşa maçında e, zaten Fatih Karagümrük iyi futbol oynuyor. Kasımpaşa da zaten e, öyleydi ama şimdi şöyle düşünmek lazım. Fatih Karagümrük kolay kolay bir takıma yenilmez yani. Çünkü iyi mücadele ediyor her şeyden önce. E bu maçta da zaten galip de gelebilirdi. E, Takım on kişi kalınca kaybetmek, yani beraberlikle yetinmek zorunda kaldı. Ama Karagümrük gerçekten iyi futbol oynuyor. Kasımpaşa da biraz daha etkili oldu ama geçen maçlara rağmen geçen seneki düşme hattına yakın oynadığı Fuat Çapan'ın oynattığı futbol kadar futbol yok. Bu da bir gerçek yani. Kasımpaşa'da iyi bir kadro var. Gerçi kötü kadrosunun hiçbiri yok da. Ama Fatih Karagümrük'ü baştan beri zaten şey yapıyorum. Yani bayağı büyük bir ilerleme var. Ee, zirveyi zorlayacak takımlardan birisi. Erzurum da öyle düzeldi zaten. Ona da dikkat etmek gerekiyor. Ara verilen arada Trabzon'la yaptığı maçta bayağı iyiydi. Ee, Atakaş Hatay Spor geçen hafta beni yanıltmıştı. Belki Covid'in etkisi olmuş olabilir. Ama bu hafta düzelirlerse onlar da iyi defans yapıyorlar. Hani hadlerini bilerek oynuyorlar. Yani kolay kolay düşmezler diye düşünüyorum. Yani tabii kaç, kaç tane daha bir sürü maç var yani otuz sekiz otuz beş maç mı var? Daha ne olacağı belli değil. Evet, e, zirveye oynayacak takımlardan biri de e, Fraport T A V Antalyaspor. E, kendi sahasında Gaziantep Futbol Kulübü ile dokuz kişi kalan rakibi karşısında bir birle yetinmek zorunda kaldı. Aslında Antalyaspor çok fazla gol pozisyonuna girmesine rağmen e, galip de geldi ama bir sıfır yetmiyor. bir sıfır riskli bir, yani bir, bir gol yetmez. üç gol bile atsan bazen yetmiyor çünkü geriye çekildiğin zaman kaybediyorsun. Bu bir gerçek. Bunu takımlar bir türlü anlamıyorlar. Tabii şey diyorlar, kondisyon işte yoruldu. Ya şimdi bir şey söyleyeceğim de yani basketbolda mesela şimdi adamlar canhıraş saliyelerle, saliselerle mücadele ediyorlar. E şimdi futbolda haftada bir maç yapıp da yoruldum demek kadar abesle iştigal bir şey yok yani. İnanamıyorum yani buna. Yani futbolcu ona göre kendini hazırlar. Ya doksan dakika futbol oynayamayacaksa yani ne işi var ki sahada, ben de onu merak ediyorum yani. Ki genç çocuklar bunların çoğu. Mesela şimdi kırk yaşında bir adam olsa hadi neyse dersin de yani orada bir saçmalık var ama nedir bilmiyorum. Antalyaspor zirveye oynayacak bir kadroya sahip fakat işte bir zaten bir tökezlediği zaman Antalyaspor, Antalyaspor da kolay kolay düzelemiyor. O da ayrı bir konu. Bunu geçtiğimiz yıllarda da gördük. Bu sene de aynı şeyi görüyoruz yani. Gaziantep Futbol Kulübü de zaten Şumudica yönetiminde ne yapacağı belli olmayan bir takım. Bir bakarsınız deplasmanda birini yener, bir bakarsınız kendi sahasında fark yer. Acayip bir takım yani. Aslında çok dirençli. Gaziantep takımları zaten hep dirençli olmuştur. Gaziantep'in özelliğinden midir nedir? Ee, var bir özelliği ama ne yazık ki bunu şeye yansıtamadı. Zaten galip de gelemeyen takımlar arasında. Bir türlü galip gelemiyor. Takım işte hani zaten ya kırmızı kartlar bilmem ne, bunlar tabii eksikler. Ee, çok etkiliyor. Bunu da unutmamak gerekiyor. Ama orada hem yönetimle ilgili hem de Şumudica ile ilgili sürekli sorunlar var. Bunların aşılması lazım. Ya geçen sene de aynı sorunlar yaşanıyordu. Bu sene de bilmiyorum yani ama bu çok hoş bir şey değil yani. Antalyaspor'la Ama Gaziantep Futbol Kulübü bir bir berabere kaldı. Genelde golsüz maç yoktu. <clears throat> Gol atamayan takımlar takım vardı. O. Evet. Haftanın önemli maçlarından birisi. Göztepe deplasmanına giden Fenerbahçe rakibini üç iki yendi ama aslında çok gol pozisyonuna girmesine rağmen Fenerbahçe bunları değerlendiremedi. Değerlendirdiklerinde hatta üç bir öne geçmesine rağmen tabii penaltılar falan işte oldu olmadı. Evet var, sorunlar var. VAR'a da gidilmiyor, bakılmıyor. Fenerbahçe'ye gelince bu sorunlar yaşanıyor. O da ayrı kö- kötü bir olay. Bunları hakemlerin artık aşması lazım. Varsa bir şey git bak VAR'a. E varsa vardır, yoksa yoktur. Penaltıysa penaltı. Penaltı değilse değildir ya. O kadar basit ya. Bunu yapamıyorsan niye uğraşıyorsun ki ya? Göztepe'ninkine bakıyorsan Fenerbahçe'ninkine de bak. Ya şimdi adam tek kale oynuyor. E şimdi maçı kaybetse, berabere kalsa çok hoş bir şey olmayacak. Yani bu senin e, hakem için avantajlı bir durum yaratmaz ki. Kötü bir durum yaratır. Hani eksi puan kazanıyorsun. Yani onun için dikkat et ya. Varın e, VAR'da duran hakemin de madem pozisyonlar önemli pozisyonlar incelenmesi gerekiyorsa incelemesi gerekir yani. Yaptığı yanlış ama ya yapam bilmiyorum ya. Bu işin artık ilerlememiz lazım ya. Çağ atlamamız gerekirken hep geriye gitmeyelim ya. Üstelik de VAR'ı da koydular, kamera da koydular. Hala akıllanmıyoruz yani. Bu da yanlış bir şey. Bu sadece Fenerbahçe için değil ya. Diğer takımlar için de geçer yani. Yanlışsa yanlış ya. Bir de şöyle söyleyeyim. Şimdi Göztepe mi hak etti? Göztepe'ye. Fenerbahçe mi hak etti? Fenerbahçe. Bu kadar basit ya. Bunu yapamıyorsan bırak ya bu işi. Bırak da yaptığın işin hakkını ver lütfen. Bu yanlış bir şey. Ha bu Fenerbahçe olmuş, başkası için olmuş önemli değil. Ekmeğini helalinden kazanmak çok önemli bir şeydir. Ona göre dikkat etmek gerekir. E yaptığın yanlışın sana neye mal olacağını biliyor musun? Bu çok önemli bir konu. Yani bak, işini düzgün yaparsan takdir kazanırsın. Kötü yaparsan da yani eleştiri kazanırsın. Bu kadar basit yani. Evet, Altay kurtardı falan diyorlar ama şimdi şöyle söyleyeyim. Bu maçta da aslında İrfan Can'ın kurtardığı yedi tane topu kurtaran kaleci mi? Yani gerçekten şöyle söyleyeyim. Fenerbahçe futbol oynadı mı? Oynadı. Ama şöyle söyleyeyim. Gol yemeden gol atmak önemli. Bunu da bir türlü bir iki maçta başardı, bu maçta başaramadı. Bu önemli bir konu. Onun için mesela ne yapman gerekiyor? İlle de hakemle mücadele etmek gerekiyor. Hakemi de yenmek istiyorsan üç değil beş atacaksın. İkisini saymazsa üçü sayılır. Gene galip gelirsin. Yani durum bunu gösteriyor yani. Mücadele edeceği çok alan var Fenerbahçe'de. Onu gösteriyor yani durum. Ee, şeye, mazeretleri başarıya engel değildir. Onun için daha iyi oynamak zorundasın. Ezeceksin. Başka çözüm yolu yok bu işin. Yapman gereken tek şey bu. Ha bu Göztepe galip mi gelmek istiyor? Galip gelecek oyunu oyna, gollerini at. Sana kimse bir. Üstelik de ceza sahasına girmeden mesela atabiliyor mu? Atabiliyor. Atabiliyor. O zaman onu da yapabilirsin. O kadar basit yani. İlle de fauldü, penaltıydı. E daha önceden yaptığın defanslarda bunu başarabiliyorsan mesela ceza sahasına sokmayabilirsin. O zaman ona göre yaparsın.
E demek ki burada da e, öz eleştiri de yapmakta yarar var. Göztepe zaten geçen maçta iyi oynamamıştı bence. Çünkü çok e, şey, Başakşehir karşısında çok gol pozisyonu vermişti. Göztepe ilk açılış maçlarında muhteşem bir açılışlar yaptı ama sonradan bir duraklama dönemine girdi. E, tabii ama iyi futbol oynuyor, bunu göz ardı edemeyiz. Zaten skordan da belli. Ama şöyle söyleyeyim, e, İrfan Can'ı da tebrik etmek gerekiyor yani. Her ne kadar Altay'ı te- tebrik etmek gerekiyorsa galibiyeti kurtardı diyorlar da yani e, şimdi İrfan Can da farkı kurtardı. Ona göre bakmakta yarar var. Evet, e, gene önemli maçlardan birisi Galatasaray kendisi evinde ne yazık ki Aytemiz Alanyaspor'a iki bir yenildi. Galatasaray iyi değildi zaten. Ama bu maçta toparlanır diye düşünüyorduk. Tabii Avrupa maçları falan, yorgunluk falan diye geçen maçta bahane edilmişti ama e, Alanyaspor zaten iyi futbol oynuyordu. Yani bunu da ta baştan beri söylüyoruz. Alanyaspor e, kolay kolay yenilmez. Erol Bulut geçen sene ya da ne bileyim Sergen, nereden bakarsanız bakın Aytemiz Alanya son yıllarda iyi futbol oynayan takımlardan birisi. Ve e, kim futbolcuları seçiyorsa tebrik etmek gerekiyor. Gerçekten kaliteli kadro oluşturuyorlar. E, kim seçiyorsa seçtiği futbolcular da gerçekten başarılı yani, bunu inkar etmemek. Mesela beğenilmeyen Salih Uçan orada şu anda bir e, orta sahanın beyni şeklinde. E, demek ki iyi bir teknik direktörün elinde e, demek ki ham demir bile yararlı bir alete dönüşebiliyormuş. Demek ki bu, bu kadar basit yani. E Galatasaray'da zaten sorunlar var. Evet, takım olarak ama Galatasaray'ın takımı aslında üst seviye bir takım fakat e, içeride sorunlar olduğu kesin. E, ama bu öz eleştiriyi bu hafta Fatih Terim yapmış. Tebrik ederiz. Bu da önemli bir konu. Tabii e, Falcao hayal kırıklığı Galatasaray için bence. Falcao da öyle, diğer golcüler de öyle. Yani mesela orta sahaya yakın futbolcuların daha çok gole yakın olmasını görüyoruz. Ne yazık ki Galatasaray'da sürekli forvetler iyi olur ama bu Falcao olayı bir türlü dikiş tutmadı. Ee, bilmiyorum. Diagne'de de aynı sorun var. Yani sorun var. Mesela Muslera'nın kalede olmayışı Galatasaray'ı çok etkiledi. Bu ta geçen seneden beri etkili olarak devam edip gidiyor. Ee, bir kale, tabii iyi bir kaleci her şeyin anahtarıdır. Tabii Galatasaray'da zaten başarıyı getiren konulardan biri de buydu. İyi bir kaleci her zaman başarıyı getirir. Çünkü kaleci en önemli faktörlerden birisidir. Ne kadar gol atsanız da gol yediğiniz zaman geri toparlayamıyorsunuz. Ama tabii şimdi burada Galatasaray, şöyle söyleyeyim, Galatasaray şöyle yenildi değil de Aytemiz Alanyaspor yendi. Önemli olan ona bakmak lazım. Biz zaten şöyle söyleyeyim, hep büyükleri destekler gibi bir tavır sergiliyoruz. Bu da yanlış bir şey. Bence Aytemiz Alanyaspor iyi futbol oynuyor. Hak etti ve on üç puanla da liderliğe oturmuş vaziyette. İki haftada da liderliğini sürdürüyor. Kolay kolay da liderliği bırakacağı benzemiyor. Çünkü iyi futbol oynuyorlar. E, aldıkları bir Bakar da olsun, diğerleri de olsun. Yani e, Kaleyi gördükleri anda muhteşem şutlar atıyorlar ve golle de golü de kazanıyorlar yani. Bunu da görmek lazım yani. Sadece e, tek yönlü bakmamak lazım. Galatasaray yenilmedi. Temiz Alanyaspor yendi. Galatasaray oynaması gereken futbol oynadı aslında. Ama güç dengesi yetersiz kaldı. Daha sonra yapılan değişiklikler falanla düzenlemeye çalışıyor ama Galatasaray'ın eski baskısı yok artık yani. Onu görmek lazım yani. Tebrik etmek lazım. Onun için yeniyorsan galipsin. Yeniliyorsan da mağlupsundur. Bu kadar basit yani. Burada da yenen adamı takip etme, te, tebrik etmekte yarar var. Evet, gene başkent ekiplerinden Gençlerbirliği ne yazık ki kendi sahasında Yukatel Denizlispor'a iki bir yenildi. Geçen hafta söylemiştim zaten Gençlerbirliği e, tamam galip gelmişti ama e, şey değildi yani. Beklenen futbol yok henüz Gençler Birliği'nde. Mert Nobre e, işe el attı ama henüz yeterli, yani istenilen seviyeye gelmedi. Gerçi takımların seyircilerin olmayışı bunlar da etkili ama şimdi Gençler Birliği'nin zaten seyircisi yoktu ama başkentte kolay kolay Gençler Birliği'ni kimse yenemiyordu. Yani bunu da göz ardı etmemek gerekir. Gençlerbirliği son, son yıllarda iyi değil. Hani beraberlikle idare eden bir dönemi vardı. O döneme geri döndü. İnşallah düzelir diyoruz ama gerek Ankaragücü olsun gerek Gençlerbirliği başkent takımları pek iç açıcı değil. Yukatel Denizlispor da Prosinecki yönetiminde evet gerçekten iyi futbol oynadı. Yani takdir etmek lazım. Deplasmanda da olsa iyi futbolu vardı. Rodallega zaten hem gol attı, attığı şutlar, direkten dönenler yani yani tebrik etmekte yarar var. Yani iyi oynadılar. Onun da hakkını yememek. Tabii rakibe göre de futbolun kalitesi değişiyor. Bunu da unutmamak gerekiyor. beş hafta sonunda olanlar böyle. Ee, herkese Covid on dokuz belasından uzak günler diliyoruz. Ee, salgın tehlikeli. Bütün spor branşlarını etkiliyor. Bu da önemli bir konu. İnşallah bir an önce atlatırız da eski günlerimize döneriz. Seyircili böyle şaşalı günler gelir de herkes de rahat eder. Dileğimiz bu. Herkese iyi seyirler diliyorum. Kanalıma abone olursanız sevinirim. Bildirim zilini açtığınız takdirde çektiğimiz videolardan haberdar olursunuz. Hoşça kalın, iyi günler diliyorum.